Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. çeyrek güncel bilançosu açıklanan Ford Otosan'ı inceleyeceğiz. Öncelikle Ford'un güncel bilançosu üzerinden bir temel analizini yapacağız. Ardından grafikler üzerinde teknik analizini yapacağız. Şimdi analize geçmeden önce de lütfen ilk defa izliyorsanız ve kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi gelin başlayalım. Evet, analizden önce de arkadaşlar
Bitlo kripto para platformu sunar.
sizlere bir kripto para platformu olan Bitlo'dan bahsetmek istiyorum. Artık Bitlo yerli kripto para platformundan Türk lirası bazında kripto paranızı satın alabiliyorken aynı zamanda sosyal portföy, sosyal trading'de portföyleri görebilirsiniz. Yani mesela benim örnek portföyümü görebilir. Tek tuşla portföyleri satın alabilirsiniz. Çok basit bir şekilde kripto paranızı alıp satabilirsiniz. Bitlo kripto para alım satım platformuna sizler de üye olmak, alım satımlar yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında sizler için linki bırakmış bulunuyorum. Durum bu. Görüşmek üzere dostlar.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Evet, Ford'a baktığımız vakit otomotiv sektörü Yıldız Pazar BIST 30'da işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranı %18 olarak devam eden Froto, beta oranı 0.91'den 0.93 seviyesine doğru hafif bir artış var. Ama borsaya göre yine de az da olsa bir yavaş hareket ettiğini söyleyebiliriz. Likidite oranlar bazına bakarsak cari oran 1.25'ten 1.21'e stabil gitmiş. Likit oran 0.83 yeterli seviyedeyken şu an 0.77 referansın altına doğru bir gerilemesi söz konusu. Nakit oran 39'lardan 23'e doğru çekilmiş. Yani normalde 23 gördüğümüzde ciddi bir nakit var deriz ama 39'dan 23'e geri çekilince bir geri çekilme söz konusu mu? Evet, söz konusu ama yine de ciddi bir nakit taşıdığını söylemekte fayda var. Karlılık oranları tarafına baktığımızda aktif karlılık 48'den 21'lere doğru geri çekilmiş. Brüt esas faaliyet kar marjı %13.8'den 9'a doğru geri çekiliyorken esas faaliyet kar marjı 9.5'tan 4.7'ye doğru geri çekilmiş. Yani kar marjları tarafında bir geri çekilme var esas faaliyet kar marjları tarafında. Sebebi çok basit. Otomotiv sektöründeki var olan yavaşlama devamlı ve fiyatlarda indirimler, kampanyalar bunları tetiklediği için. FAVÖK marjına bakarsak %11.5'tan %6.5'a doğru geriliyorken net kar marjı 9.3'ten 9.2 seviyesine tutmuş. Net kar marjını tutmuş. Muhtemelen burada finansal karlar da işin içinde, one-off'luk girdiler de işin içinde. Esas faaliyetlerden geri çekilse de net kar marjını tutabilmiş. Öz sermaye karlılığına baktığımız vakit %208'lik bir büyüyen Ford varken şu an %72'lik büyüyen bir Ford var. Yine kayda değer bir seviyede büyüdüğünü söyleyebiliriz.
Maliyet tarafına bir gelin bir bakalım. Finansman maliyeti tarafına şöyle baktığımızda gider tarafında 6,5'muş. Şu an 6,7 stabil gitmiş maliyet oranları tarafında. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafındaki rasyolarını inceleyeceğiz. Hisse başı kar 167 liradan 145 liraya doğru geri çekilmiş. Yani %15'lik bir geri çekilme var. Ciddi bir geri çekilme olduğunu söyleyemeyiz. Normal yani. Bu süreçte bunu yaşaması çok normal. Devam edelim. ROIC oranına bakarsak 82'den 15'lere doğru geri çekilmiş. Öz sermayesini daha verimsiz kullanıyor arkadaşlar. ROIC oranında geri çekilme zaten bu akışa göre beklenen bir noktaydı. Onu da söylemek lazım. Temettü verimliliği şu an için %5 seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ford genelde yılda 2 defa temettü açıklıyor. İkincisi de açıkladı. Yani Ford temettü yatırım açısından da hem büyüyen hem temettü açısından da mantıklı duran şirketlerden, bunu da ekstra bilgi olarak söylemekte fayda var. Şirketin borçluluk tarafına bakarsak %75 olan borç durumu şu an %67'lere doğru gerilemiş. Burada da bir borçluluğu iyi yönettiğini söyleyebiliriz bu süreçte. Aktif devir hızına şöyle gelin bir bakalım. Aktif devir hızı 5.1'den 2.3'e doğru gerilemiş. Yani aktiflerini yenileme hızı yavaşlamış. Yani onu söyleyeyim. 2.3 iyi bir oran. Ama 5'ten 2.3'e düşüş, evet düşüş var deriz bu noktada. İhracat oranına baktığımızda %71'den %76'ya çıkmış. 5 puanlık ihracatını artırmış. Güzel. Döviz girdisi diyelim bu noktaya. Stok devir hızına bakarsak 24'müş, 11.5'a düşmüş. Yani stok tarafında talepteki düşüşle birlikte 24 defa stok yeniliyorken şu an 11.5 defa yenilemiş stokları. Bu noktada ciddi bir buradaki talepteki yavaşlamayı da hissedebiliriz. Şimdi gelecek tarafına doğru bakalım. Maddi olmayan duran varlıklar 11 milyar TL'den 21,5 milyar TL'ye çıkmış. İki katına gelmiş. Maddi olmayan duran varlık tarafı muazzam şekilde gelmiş. Stoklara bakarsak 29 milyarlık stok tutuyorken şu an elinde 45 milyar TL'lik bir stok var. Ciddi de bir stok taşıyor. Yabancı para net pozisyonu ekside görünüyor. Muhtemelen gelen döviz sonrası yurt içindeki yüksek mevduattan yararlanmak için biraz daha TL ağırlıkta takılsa da %70 kaçtı? %76 mı 77 miydi? %76'lık bir ihracat oranına sahip olan şirkette yabancı para tarafında çok sorun yaşanmaz. Şimdi satışlara baktığımızda her ne kadar böyle bir stabil bir bar görüntüleri görsek de esas faaliyet karı aşağı yönlü gelmiş. Bir hafif satıştaki düşüş, iki kar marjındaki geri çekilme esas faaliyet karını biraz daha törpülemiş bu noktada. Beklenen bir durum zaten. Hani tersi olsaydı şaşırmamız sebebi ne olabilir diye bakmamız lazımdı. Amortismanların satışların maliyetine oranı 1.9'dan 2.05'e çıkmış. Biz bunun çıkmasını istemeyiz. Tam aksine düşmesini isteriz. Umarız buralar tepeler olur. Yabancı para net pozisyonun eksi olduğunu söylemiştim zaten.
Ford'un yatırımlarına şöyle bakalım. Bu devasa şirket %150'lik yani 1,5 katlık yatırımlarında bir artış var Ford'un. Bu da gelecek adına diğer pozitif noktalardan bir tanesi. Borç durumunu söylesek de borç durumu %75'lerden grafik üstünde %67'lere doğru geri çekildiğini söyleyebiliriz bu noktada. Devam edelim. Otomotiv sektörü fiyat kazanç oranı 7.7, Ford 7.4. Sektöre göre hafif aşağıda kalıyor. Uygun kalıyor. Piyasa değeri defter değeri sektör 3.5, Ford 3.7. Sektörün üstünde. FDF tarafında otomotiv 11, Ford 13.5 sektörün üstünde. Var olan 3 rasyonun ikisinde pahalılığı, birinde uygunluğu bulunmakta arkadaşlar. Nötrümsü diyebiliriz o noktaya. Piotrowski F-Score'a bakarsak değer yatırımı açısından 8 puanmış. Şu an 4'e gerilemiş. Yani çok iyi seviyeden orta seviyeye gerilediğini söyleyebiliriz. Yani ilerleyen süreçte buralar düzelecektir illaki kar marjlarının düzelmesiyle, ama biraz daha vakti var gibi duruyor. FastWeb Mali Analiz Pro uygulaması tarafından bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables üstünden bakalım. Şimdi FinTables üstünden baktığımızda satışlarda bir kısmi geri çekilmeye görüyoruz. Esas faaliyet karı %57'lik bir seviyede düşüyorken net dönem karında da %38'lik bir düşüş karşımızda. İkincisi kaynak dağılımına bakarsak kısa vadeli yükümlülükler %41. Yani önümüzdeki 12 ayda Ford toplam öz kaynağının %40, pardon, toplam kaynağının %41'i kadar borç ödeyecek. Yani önümüzdeki 12 aylık süreç Ford'un biraz borç ödeme süreci görünüyor. Buralar biraz daha stabilite getirebilir, yavaşlık getirebilir. Karnesine baktığımızda karlılık 6'da 2, büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 3 şekline baktığımızda 5 üzerinden 3'lük bir karne var karşımızda. Gerçek zamanlı takas analizine bakarsak en fazla kimin elinde var? Bank of America'nın elinde var. Citibank %31. Sonra emeklilik fonları, iş yatırım geliyor. Sonra yatırım fonları diye geliyor. Peki hangi yatırım fonlarından? Önce 100 adet yatırım fonunda varmış Ford. 100 adet. Yani bu da ne demek? 100 tane fon yöneticisi, müdürü, analizcisi, artık ne dersiniz? 100 kişi bunu tercih ediyor. Profesyonel anlamda bu işi yapanlar arasında. Kim hangi fonlarda var? Koç'un iştirak fonunda var. Ziraat, Ak Portföy, Garanti, HSBC, QNB, Ak Portföy, İstanbul Portföy şeklinde geliyor. Devam edelim şirket beklentilerine. Otomotiv pazarında bir daralma bekliyorlar. Evet, 2024 beklentilerinde. Ford'un perakende satışında da bir daralma söz konusu bekliyorlar. Beklentilere yansımış durumda. Türkiye'de bir tık daha aslında iyi bekliyorlar. Türkiye'deki üretim tarafında bir iyi bekliyor ama öncekini aşağıya çekmişler. Biraz daha normalleştirmişler. Romanya tarafında üretimi iyi bekliyorlar. Toplam satış adedi 610 binmiş geçen yıl. Bu sene 635 bin ve 695 bin bandı bekleniyor. Biraz daha fazla satış bekleniyor bu noktada. Biraz daha burada Romanya etkisi diyebiliriz buraya. Üretim tarafında da bir pozitiflik söz konusu. Genel yatırımlarda bir artış zaten bahsetmiştik. Ürün yatırımlarında da bir artış, pardon, genel yatırımlarda da bir artış söz konusu. Yatırım tarafına zaten değinmiştik bu noktada. Sonuç nasıl bir bilanço var? Açıkçası kar marjlarının geri çekilmesi, sektörde belli rasyolarda pahalılığı bulunması, yani biraz daha böyle nötrümsü, böyle iyi diyemiyorum. Ama gelecek adına çok daha böyle iyi emarelerin bulunduğu bir bilanço var. Tabii ki bu tarz büyük başarılı yönetilen şirketler bu tarz böyle nötrümsü, sektörlerin daraldığı, biraz negatif etkilerin fazla olduğu süreçlerde alındığında işler düzeldiğinde çok daha yüksek getiriler gösterebilirler. Bunu söyleyelim. Nötr bir etki olacağını öngörmek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. YTD diyelim. Gelin bir de işin teknik boyutuna bakalım. Evet. Teknik tarafa baktığımızda biz en son Ford'un ikinci çeyrek analizini yaptığımızda şuralarda 835 buralardaydı pardon 800 kaç 900-850 bandında hareket ediyordu. Şimdi Ford'a baktığımızda birincisi 200 günlük ortalamasının üstüne sert bir şekilde atmış bir. Ama önünde 1140 gibi bir ciddi bir direnç var. 1140 lira gibi ciddi bir direnç var. Neyse. Şimdi şöyle bir bakalım. Ford tarafına baktığımız vakit 1050 ve ardından 1000 seviyesi diyelim biz buna. 1000 lira seviyesi çok ciddi bir destek. Şimdi 1000 lira seviyesinin üstünde kaldığı sürece pozitif etkiler alır Ford. Bu Ford'un pozitif etkileri neler olur? 1080, 1115, 1200 şeklinde dirençler var önünde. Diyelim ki geldi bu arkadaş 1020'nin 1000 liranın aşağısına sarkma yapmaya başladı. O zaman önemli seviye 988 ciddi bir önem arz ediyor bu noktada ve 953 TL seviyesi önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle baktığımız vakit ise uzun nokta şöyle bir çanağımsı bir görüntü. Bunun bir kırılmasıyla birlikte 1300'lerin üstüne atarsak ve tutunursa gelecekte çok daha böyle şöyle daha yüksek hedefler olabilir. Ama bunun kısa vadede olacak bir durum olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şöyle bir genel bir bakalım nasıl görünüyor, bir hedefleme var mı? Aslında şuradaki triple bottom şeklinde biz bir önceki analizinde görmüştük. Tam o seviyedeki target gelmiş, yani hedef seviyesi gelmiş. Şaşırtıcı nokta atıcı bir formasyonun geldiğinde gördü bu gözler. Algoritma tarafında bir pozitif tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Yine Hullside tarafında bir pozitiflik olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında ilgili destek dirençlerini söyledik. Şu anki görünüm kendini orta uzun vade negatif trendten biraz daha nötr trende çekmiş. Şimdi bu nötrlüğü pozitife çevirebilmesi için 1000 liraların üstünde tutunması gerekiyor. Tutunduğu süre boyunca da artık ufak ufak kendini pozitife çekecektir. Şu anki görünüm negatiften nötre döndüm diyor. Pozitif bile gösteriyor aslında ama nötr diyelim biz buna döndüğünü. İlerleyen süreçte daha pozitif hareketler gösterebilir ama aşağı yönlü destekleri de takip etmekte, bilmekte fayda var. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.